Üç tane yarım servisimiz var arkadaşlar.
Yapıyor nasıl onu Ali abi.
Lezzetimizi duyan geliyor. Lezzetli duyan geliyor arkadaşlar. Hepinizi Adana Seyhan Saydam Caddesi Ceylan Piliç kızarmış tavuklarına bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle muazzam kızarmış piliç diye diye bakın. Biz kemikleri görüyorsunuz nasıl alıyoruz arkadaşlar. Daha bu sistemi Türkiye'de bizden başka yapan yok, bilginiz olsun. Deme bizim böyle halis, muhlis, tereyağlı demiyorum arkadaşlar. Birebir tavuğun kendi yağı. Biz başkaları gibi tavuğumuza yağ katmıyoruz. Orijinal her şey doğal, kendi güzelliği arkadaşlar. Şöyle bakın. Deri altında neymiş? Kemik kalmayacak. Bakın. Sistem bu arkadaşlar. Daha iyisini yapabilen varsa buyursun gelsin. Baş tacısınız. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar.